Çok iyisin be. Oo nasip, vur onu olsun. Dön! Şampiyonluk geliyor. Geliyor. Cimbom geliyor. Çalıma bak. Burak Yılmaz'ın roketi. Orijinal çalımı niye göstermiyor? Geçmiş şunları da güzel, fena değil ya.
Beyler.
İşte bu. Cimbom Galatasaray kupaya oynuyor.
Horozlar öne çıksın. Hadi bakalım.
Ay vurdurmadı.
Haydi.
Çok yanlış hareketti ama.
Dik!
Aa! İşte bu!
Saçma!
İşte bu!
Saçma! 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 Devam, devam.
Yalnız tam bir manken gibi kendini tutuyorsun ve dik duruyorsun.
Devam, devam.
Bravo.
Devam.
Bravo.
Oo,
Ah!
As!
Attı!
İşte bu!
Attı!
Cimbom Galatasaray döndü.
Müthiş gol! Burak Yılmaz!
Topa basıp döndü. Hayatında bu kadar teknik top oynadı mı Burak?
Böyle böyle bir şans yok.
Aferin.
Şans abi.
Evet biraz şans da var, kusura bakmayın ama. Şu, şu, şurada.
Kaptırdı sandım. Şu kaptırdı sandım.
Kalecinin altından geçti. Büyük şans ama çalım nefis.
Olcan.
Ön direk de var. Ön direk de var.
Abi ah!
Olcan bir şut.
Oo, oraya! Oraya şut mu orta mı, ne yaptın lan? Şut muydu o?
Olcan saçmaladı.
Bir saniye, bir saniye anlat.
Böyle gol olmaz.
Ne, ne yaptığını anlat.
Abi kesinlikle orta açtım sana ama gol girdi.
Ve inanılmaz! Kupa gelirse böyle bir ile gelmesin.
Hayır ama senin için bu ya.
Oğulcan baştan sona açıkladı. Vallahi orta kestim dedi.
Bir şey söyleyeceğim. Lütfen e, kameraların demezseniz çok sevineceğim.
Baş!
Abi
İnanılmazmış bu arada. Ben sana söyleyeyim.
seni seni düşündüm yani.
Demek ki kupa böyle gelmeli. Yapıştır lan!
Yapma! Vurdu olmadı.
Çıkarın oradan! Ya inanılmaz ya, inanılmaz ya.
Tekrar vurdu yine olmadı.
Tam bir Galatasaray
Dakika doksan.
Helal be.
Fener maçı ya.
Gel!
Şimdi kontra atak olur gider.
Hakem artı baş.
Dakika doksan, kira doksan.
Artı beş verdi.
İşte busun sen.
Hayır.
Yürüdün, yürüdün.
Şimdi T'ye. T'ye içeri çekti.
Tık. Oo!
Ortaya doğru bir vurur mu vuramadı.
Gol!
Vurmadı lan. Yapıştı. Reis'e bak! Reis'e bak! Reis'e bak! Reis'e bak!
Bu şans ama ha.
Ya yine Sabri'nin attığı gol olmaz.
Bu şans, bu şans.
İnanılmaz. Reis'e bak Sabri. Paso bandını geri verin. O ne lan? Ayıptır reis, ayıptır.
Sabri yüz yılın golünü atıyor kendi adına.
O ne lan?
Evet, evet abi geliyor, geliyor.
O ne lan?
İstedik,
Geliyor, geliyor.
Uuu, Rastaruz.
istedik, istedik.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor geliyor.
Rastaruz selam olsun sana.
Bir gol de buradan geliyor.
İsmail geri çık bakayım. Abi.
Bir gol de buradan geliyor. Bir gol de buradan geliyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Ulan inanılmazmış be.
Bir gol de.
Rastaruz selam olsun Rastaruz.
Veli ağlıyor. Veli çok üzgün.
Penaltıdan burayı çevir.